Şimdi burada tesviye küreğiyle geri geriye bütün taşları dünyanın taşı varmışmış burada. Bunları topladım ettim tuttum. Böyle sola meyilli bir yerde burada traktör stop etti. İçinde de böyle ışık yanıyordu. Bazen sönüyordu. Bazen yanıyordu. Işık halleder bu sürer dedim. Mazotu bitirdik arkadaşlar. Şimdi köyden Sami geliyor 240'la. Ya köyde de mazot yok. Mazotçu da yok köyde. Sami'den çekeceğiz 240'tan ya da şöyle önce bir taksak motorla ileri doğru 240'la şöyle çeksek düze bir yere gelse o zaman tahminim havasını atabilir de. Şöyle bakın. Şurada bir şey var. İki tane depo var altta, sağda solda. Bir üstte var. Şamandırada çekici de burada. Boru da bu tarafta, sağ tarafta. Ondan sağ taraf yukarı kalınca bir tarafa meyilli olmuş. Bakalım nasıl olsun. Çalışıyor, tak istop ediyor. Çalışıyor, tak istop ediyor. Herhalde bu hava yapmayacak gibi duruyor ya. Gelsin bakalım, ya ileri alalım, düz yere alalım, oraya basacağız. Ya da içine biraz mazot koyacağız. 240'tan bile çekeceğiz iyi kötü. Mazot koyacağız. Biraz boru gelsin tamamlasın diye. Düz pompa bu ya. Şurada bir yerde bir piston havası almak için bir yer olması lazım ama. Şurada bir pompası var. Bakalım çalışmazsa oradan yaparız. Çalıştıktan sonra düzgün çalışmazsa hava alacak yerleri vardı. MK5000'den okumuştum ben ama kullanırken zorunda. Oradan bakarız bir şekilde havasını tekrar aldırırız. Hava da yapmayabilir. Bakalım gelsin. Tamam şöyle gidiyorum. Şöyle git, geri geri gel. Zor asılır ya. Gel oğlum. Gel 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 gel. Sonra oradan gel. Dur. Az şöyle yukarı çık. Yukarı çık biraz. Aşağı kayar şimdi o. Yukarı çık, yukarıdan gel. Yürü. Yürü yürü yürü. Gel böyle. Gel. Gel. Fazla yukarı çıkma. Gel.
Gel gel gel. Tamam. İstiyorum. Zincir alıp geldin mi? Zincir alıp geldin mi zincir? İyi hadi al gel. İndir şunu bağlayalım. Nereye bağlayalım? Buradan bağlarız. Eğer şu düzlüğe kadar çıkartabilirsek orada yan meyilli yerden basarım ben marşa. Eğer yapamazsak iyi kötü mazot çekeceğiz bundan, bir şeyler çekeceğiz. Nereye kaçacağız? Buradan sen mi geçeceksin? 240'a mı geçeceksin? Buradan mı geçeceksin?
Bunu geçiyorum.
Yukarıdan gideceğiz. Oradan sola döneceğiz. Sola döneceğiz. Aşağı doğru meyil vereceğiz. Tamam mı? El freni, mel freni hepsini boşalttığında emin ol. Tamam. Tamam. Deneyelim bakalım bir. Ver, ben mi çekeyim? Dursun. Aman indirme. Yukarı kalsın yukarı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oraya geliyor. Sami. Tamam. Onu oraya önüne alsana biraz. İn aşağıya el fren çek. O ön tekerin önünü biraz temizle.
Hangisi?
Öbür tarafı ön tekerin. Oraya eline şey temizle bakayım. Taşları maçları öyle aşağı ortasını attır bakayım.
Tamam.
Tamam. Az bunun da önünü aldır be. Aynı oralara vurduracaksın tekeri.
Aşağı at aşağı. Geç. Geç yine yerine. Al yerine. Önüne geliyor. Önüne geliyor. Bunlar buraya asılamayacak bu garip. Az geri yapalım. Arkadaşlar geri geriye kaptırdık. Geri geriye hemen düzelttik. Burada bir marşa basalım. Belki burada alabilir. Önüne gidemediğimizi geri geri kaptırdık. Şimdi Sami şey yapalım.
Kontağı açtım.
El freni çektim. Çek bana el freni. Tamam. Boşal.
Boşta.
Bas bakayım, gazı da bas, marşı da bas.
Gaz komple mi basayım sana?
Çok işte orta. Bas bakayım. Dur. Burada düzeldi mi?
Epey çıktı epey.
Ha.
Evet.
Dur bakalım bir. Dur. Şöyle bir pompa yapalım.
Hava mı? Hava alım mı bunlar?
Oluyordu herhalde basa. Dur.
Hava yüzüne bir ara çalışacaktı o. Şey olmuştu.
Bas. Dur. Bas bakayım. Dur. Sen bayağı bir sertleşti oğlum. Daha basmam mı? Ver bana elime vur. Of, bayağı bir sertleşti bu pompa.
Çalışır belki.
Hadi bismillah bakalım. Bas bakalım hadi. Hadi bakalım. Tamam.
Abi bırakalım mı?
Ha? Bırak bırak. Bırak. Gaz ver bakalım, gaz yiyecek mi? Bas geç, bas çek, bas çek.
Tamam. Havasını attı. Demek ki bak. Düz yapacağız. Şurada bir pompa var bak. Mazot filtresi üstte pompa var. Pompaya basacağız basacağız. Sertleşti. Kaya gibi oldu en son.
Hı?
Kaya gibi olduktan sonra bastık bak aldı.
Aldı.
Depo yayvan ya. Öbür tarafa yatınca mazot o tarafa gidiyor. Öyle bir durum var. Demek ki çok az, az bırakmayacağız. Işık yanıyordu, sönüyordu. Ondan acaba dedik. Hallederiz. Dünyada taş temizledim ya. Yerine dünyada taş temizlendi. Şuna. Memleket taş temizlendi. Işık yanıp sönüyordu, yanıp sönüyordu. İndir oğlum kolu. Kolu indir. İndir, indir, indir. İndir, indir. Tamam. Çöz. Hadi hallettik yine 240. Yani bitti benim işim bitti zaten. Bismillah. Deneyelim bakalım tekrar. İstebetinde. Normal gibi ya. Çalışması normal gibi. Zinciri çözelim. Teslim küren ters çevirelim. Şuradan dön. Sen devam et. Daha doğrusu ben devam edeyim önden. Yürü. Tamam. Çalıştıralım bakayım biraz şuradan bir çıkam. Ondan sonra belli olacak o. Tamam. İyi bakalım hadi. Bize geçmiş olsun. Hava aldırmaya gerek kalmadı baksana. Çekiş falan. Vazimesi iyi. Hava aldırmaya gerek yok bence. Tamam ver.